İstanbul'a gidelim. Bir diş hekimini telefonla dolandırıcıların hedefi oldu. Aynı zamanda diş hekimi kendisini banka personeli gibi tanıtan dolandırıcılarla kişisel bilgilerini de paylaştı ve kartından da tam 3 dakika içinde 19 bin liralık harcamayla iki telefon alındı. CNN Türk muhabiri Dilay Dilaver ve kameraman Mehmet Bulut'un haberini izleyelim.
Ben sizi Cumhuriyet Savcısına aktaracağım. Hatta bekleyin beyefendi. Kullanmaktalar.
Telefonuna bankadan gönderiyormuş gibi mesaj gönderdiler. O mesajda 800 liralık biriken kredi aidatını alabileceğini belirttikleri bir linkte yer alıyordu.
SMS ile gelen bir sahte siteye tıklandığında bilgilerin girmesiyle tetiklenen ve daha sonra da sesli aramayla telefon dolandırıcıyla devam eden bir siber saldırı.
Telefon dolandırıcılarının hedefinde bu sefer 58 yaşındaki diş hekimi olan Hüseyin Gültekin vardı. Dolandırıcı şebekesi öncelikle Gültekin'e ait sanal kartın bilgilerini ele geçirdiler. Daha sonra ise sadece 3 dakikada toplamda 19 bin liralık 2 adet cep telefonu aldılar.
Mesajdaki linke tıklayan Gültekin, müşterisi olduğu bankanın internet sayfasıyla karşılaştı. Hüseyin Gültekin bu internet sitesine şahsi bilgilerini girdikten 8 gün sonra dolandırıcılar banka personeliymiş gibi aradı ve Gültekin'in telefonuna tek kullanımlık şifre yolladıklarını söyledi. O sırada dolandırıcılık şebekesinden başka biri Hüseyin Gültekin'e ait bilgileri kullanarak bankayı aradı ve Gültekin'e ait kartın kapalı olan online ödeme sisteminin açılmasını istedi.
Büyük ihtimal bu web sitesinde hassas bilgiler, işte kart bilgileri ya da kişisel bilgilerini aldıkları için bu ödeme aşaması bankayı farklı bir numaradan aradıklarında bu güvenlik önlemini bu şekilde atlatabildiler.
Siber güvenlik uzmanı Ahmet Gürel bu tarz durumların yaşanmaması için öncelikle şahsi bilgilerin güvenilir olmayan sitelere verilmemesi gerektiğini belirtti. Gönderilen linkten ulaşılan internet sayfasının da dikkatle incelenmesi uyarısında bulundu.
Burada aslında linke tıklandıktan sonra açılan tarayıcıdaki site ismi çok önemli. Site ismi bankanın birebir aynı ismi değildir. Bir harf eksiktir, bir harf farklıdır ya da bir kampanya adı gibidir. Sahte bir site kullanılır.